Aşk eri Mevlana ne diyor? Aşk eri Mevlana ne diyor? Büyük mürşit. Akıl kurban kün be pişi Mustafa, hasbiyallah gü ki Allahümme kefa. Aklını Muhammed Mustafa'nın önüne kurban et. Aklını Muhammed Mustafa'nın önüne kurban et. Sonra da hasbiyallah de ki kula Allah yeter diyor. Pakistan'ın dev filozofu, Pakistan'ın dev şairi Muhammed İkbal ne diyor biliyor musunuz Esrar ve Rumuz'unda? Megüsil ez hatmir rusul eyyâmı hiş, tekye kemkün berfenü berkâmı hiş. Bak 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 Muhammed İkbal ne diyor? Muhterem Müslümanlar, koca İkbal böyle diyor. Koca İkbal böyle diyor. Megüsil ez hatmir rusul eyyâmı hiş. Erenköy Camii'nin çeşmesinin alnına mermere yazdırdım bu yazıyı. İkbal'in sözü. Sakın hayatın akışı Hazreti Muhammed'in yolu ve çizgisinden kaymasın. Müslüman cemaat, saadet istiyor musunuz? Kurtuluş istiyor musunuz? Ölürken yüzünüz gülsün istiyor musunuz? Kabirde yıldızınız parlak olsun istiyor musunuz? Mahşerde arşın gölgesinde olsun istiyor musunuz? Cennetlerde ebedi Resulullah'a komşu olasınız arzu ediyor musunuz? İşte İkbal böyle diyor, Muhammed İkbal, bakınız koca dev şair böyle diyor. Şark'ta bir hukuk fakültesi bitirmiş, Garp'ta iki fakülte tamamlamış, Peyam-ı Meşrik metniyle Münih'te doktorasını tamamlamış. Geçen dersimde söyledim. 6 sene İngiltere'nin boğucu karanlıkları, zifiri karanlıkları ve geceleri ve soğuklarında bir gün sabah evradımdan Rabbim beni alakoymadı diyen büyük şair, dev şair Muhammed İkbal öyle diyor. Megüsil ez hatmir rusul eyyâmı hiş, tekye kemkün berfenü berkâmı hiş. Hayatın akışı Hazreti Muhammed'in çizgisi ve yolundan, sünnetinden çıkmasın. Aklına, hünerine, tahsiline, diplomana az güven diyor. Aklına, hünerine, diplomana, efendim falan fakülteden mezunum lafına az güven diyor. Çünkü Hazreti Muhammed'e uymadıkça felah yok.